Arkadaşlar herkese iyi günler. Gökhan abinin damındayken karşıda yabancı kuşlar var arkadaşlar. 3-4 tane yabancı var. Onlar dama gelip gidiyor, yemiyor. Eğer yakalarsak götüreceğiz arkadaşlar. Beklemedeyiz. Dama gelirse yakalayacağız inşallah.
Hangi soluk?
Özgür bırakmışlar kuşları. Bu şekilde bunlar da burada çoğalmışlar. Adam burada yerli beslediği için onlar ona rahatsızlık verecek. O yüzden yakaladığımız kuşu götüreceğiz inşallah. Yani bir nevi kaçak kuşlar. Kuşların sahibi yok.
Çık oradan ya.
Sahipsiz ya çatılarda yer yapıyor.
Yer yapıyor işte dayı, yakalak götürek.
He, yakalayıp götüreceğiz.
<laughs> Renkleri güzel vallahi.
Hoşuma gitti, belki evde beslerim.
Beslersin değil mi?
Birini yakaladık, yakaladığımızı göstersene.
He, bir tane yakaladık.
Arkadaşlar bir tanesini yakaladık bu arada, onu da göstereyim.
Yakaladığımızı göster.
Dayı bu kafes nasıl açılıyor? Oy dayı dikkat et dayı. Yo bantladılar dayı.
Bak o da burada.
Arkadaşlar bir tanesini yakaladık bu şekilde. 2-3 tane daha var. Onları da yakalasak çok güzel olacak vallahi. Onların rengi güzel. Kahverengi bir de İran mı diyorlar? Arabis mi diyorlar? Ne diyorlar?
Soğuk gider Ali.
Dayı onları korkuttuk ya, bence geri gelmezler.
Aynen korkuttuk onları.
Bekleriz vallahi. Gelirse videoyu devam ettiririz. Gelmezse videoyu kapatırız.
Gerek bugün sabaha kadar burada yatmam lazım.
<laughs> Gerek burada yatmam lazım. Götüreceksin ya kuşları.
Gerek sabaha kadar yatmam lazım. Kuş besleyeceğim. Memo çok yakından çek biraz daha git.
Uzaktayım dayı, sana öyle gözüküyor. Senin gözlükler yakın gösteriyor.
Allah.
Bu da Apo dayımız geçerlidir.
Aynen öyle. Sana geçersin kardeşim benim.
Orhan dayı. Üf, erkek duruşu yapmış. Adam. Dayı sen sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu şekilde.
Bak orası masmavi olur. Ama güzel güzel ha. Bir iki gün daha temizleyeyim sen o zaman gel. Bir iki gün daha temizleyeyim.
Gökhan faaliyete koy. Gökhan onlar gittiler başka yere Gökhan.
Arkadaşlar başka dama gitti o kaçaklar.
Ya işte ne diyorsun? Bak çatılarda yatıyorlar ya bak. Gel bak buraya gel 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 göstereyim sana.
Çatılara gittiler valla.
Allah Allah.
Ben sana göstereyim. Çiğ arasına girmişler.
Videoyu başlat. Dayı dikkat et, aman ha kayma.
Bir iki gün daha temizleyeyim masmavi olur. Temizledik.
Arkadaşlar videoyu başlattık, kuşlar o tarafa gitti ya. Gelseydi ne güzel yakalardık, videoya çekerdik. Bir tanesini yakaladılar, videoya çekmedik, diğerlerini de yakalarız dedik belki. Damın içinde geziyorlardı. Oraya kaçtılar. Köpeklere bakın arkadaşlar. İnsan korkuyor bu köpeklerden. Vay. Sıçıyor. Sıçma lan!
Sahipler dedi senin sana yok bilmem ne. Ben sana benim sana ya.
Arkadaşlar gelirse videoyu başlatacağım. Şu an duraklatayım.
İş yapayım dayı ben.
Boş boşuna zaman geçmesin.
Ya burada işini yapıyorum ama.
Arkadaşlar aşağıda bu şekilde göstereyim.
Hatta niye gelip almadı?
Köpeklere bakın. Bir sürü var arkadaşlar. İnsan korkuyor buradan geçsin. Biz kuşlara beklerken köpeklere de göstereyim. Bu aşağıda da var arkadaşlar. Bu şekilde.
Hele şuna bak arkadaşlar, benim motorumun önünde durmuş. Buradan havlıyor kendine.
Öyle artık dışarı dışarı. Aa kalktılar kalktılar bak.
Kalktılar arkadaşlar.
Gelecekler. Gelip
Arkadaşlar geldi. Üçü de geldi vallahi.
Oturursak belki gelebilirler.
Dayı orada dursanız gelmez ki onlar. Tek 3 tane mi kaldı dayı?
Yok 3, 5 tane kaldı.
5 tane.
Birini yakaladık. Dün de 2 tane yakaladık gönderdik.
Gerek o beşi gelecek.
Vallahi kaç tane yakalasa bize iyidir.
Tamam da git, taş atsan bile gitmez ki oraya.
Arkadaşlar 3 tane güvercini bekledik. Üçü de gelmiyor. Mecbur videoyu kapatacağız.
Aslında mi?
Belki bunu paylaşırım, belki paylaşmam. Şöyle karşıda kaldılar pislikler. Şurada.
Tamam yani. Lan onu diyorum ben de onu diyorum hani.
Vallahi bekledik gelmesini.
Numara yabancı mı onun?
Bir saattir bekliyoruz, gelmiyor kuşlar.
Tamam gelirse yakalar kurt yakalar usta.
Bunun renginde de var ama yavrudu. Bunun kanalı mıdır nedir böyle kıpkırmızı. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu şimdi kendimizle birlikte götüreceğiz ama bunu burada bırakmayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağıda çekeyim mi? Buraya fazla yaklaşmak istemiyorum. Tırsıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz buradan çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız onu da bilmiyorum.
Yarın uçurum birkaç gün.
Dayı başka gün de geliriz.
Abi kendine böyle Pazartesi gelirsin uçuralım.
Uçurursun inşallah. Pazartesi.
2 gün uçuralım.
Sen 2 gündür buradasın değil mi? Kaç gündür buradasın?
Dünden belli.
Dünden beri maşallah.
Dün akşam getirdim kuşları.
Pazartesi uçuracaksın.
Pazartesi gel uçuralım.
Allah'ını severim dayı senin.
Kanatlarını açarız senin önünde. Video çekerken açarız kanatlarını. Uçurmaya başlarız.
Abimiz bizi kırmıyor ya sağ olsun. Arkadaşlar bu şekilde kuşları da göstererek son kez videoyu kapatak. Dediğim gibi takip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam bu yerdeki Ramo gibi.
Artık günlük video gelebilir arkadaşlar. Tüm damlara inşallah ziyarete gideceğiz. Misafir edenlere.
Ya.
Adana içi her yere geliriz inşallah. Bu şekilde.
Aslan bir siyah, bir beyaz bir göz izletiriz inşallah.
İnşallah dayı.
3 tane eski nesil izletiriz.
Yakın mesafeden de çeken belgesel tadında.
İşe gidiyorum lan Romok'la.
Arkadaşlar bizim videolarımız artık izlemiyor çünkü yorum atmıyorsunuz. Yorum atmayanın telefonu bozulsun inşallah.
Ne işin var tam millet?
Bilgisayar varsa bilgisayar da bozulsun.
Temiz giyin yok, millet bir parayı bulmuş.
Alo.
Oğlum yanda delikler var, oradan su içsene zılfo. Ha bak bu kuş akıllı. Heh.
Allah'ın izniyle inşallah bir saate getirecek.
Senin beynini yerim.
Annemin götür babası sokusu. Kafese gider o.
Sabah getireceğim abla, akşam.